Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi çikolatalı dilimler yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler 1 litre süt, 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta, buğday nişastası olacak, 3 yemek kaşığı kakao, 1 yemek kaşığı sana yağı, bir tane vanilin ve 80 gram çikolatamız var ve bir su bardağı şekerimiz var. Unumuzu ilave ediyoruz. Şekerimizi ilave ediyoruz. Buğday nişastası. Ve 3 yemek kaşığı kakaomuz var. Bunu da ilave edelim ve karıştıralım. Kıvamı koyulaşana kadar bu şekil karıştırıyoruz. Daha sonra da vanilyamızı, bir yemek kaşığı margarinimizi ve 80 gram da çikolatamızı ilave edeceğiz. Kaynamaya başlayınca içine bir vanilya, tereyağı bir yemek kaşığı ve 80 gram da çikolatamızı ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz tekrar. Çikolatalı dilimimizi buzdolabında bir gece bekletiyoruz. Daha sonra güzel kesilsin diye, kıvama gelsin diye. Ve üzerini kakao ile süslüyoruz.